Evet arkadaşlar merhaba. Ee, başlangıçta kötü bir haberle ama sonucunun iyi olacağı bir haberle devam etmek istiyorum. Ee, Bodrum Sağlık Vakfı projemiz e, değerlendirildi. Herkesinki değerlendirildi. yüz yetmiş yedi tane proje başvurusu olmuş. yüz yetmiş yedi tane farklı proje. Ee, benim projemin ya daha doğrusu benim evet benim projemin e, tıpatıp e, ilkelerinin aynısı fakat render e, kalitesi yüksek bir proje şey olmuş, e, seçilmiş. Birinci olarak seçilmiş. Yani bu e, benim çalışmam için de büyük bir başarı aslında. E, ama tedbir koydurtacağım. Çünkü şeylere uygun değil. Yani o e, tip projenin de e, alanları, emsal değerleri şartnameye uygun değil. Yarışma şartnamesine. E, ilkeselliği falan ona uygun olmadığını biliyorum alan olarak en azından. E, yani verdikleri değerler, e, proje alanı, proje yönlenmesi, proje alanıyla alakalı değerlendirmeler ve projeye yön verecek ilkeler doğrultusunda proje ona uygun değil. E, o yüzden e, tedbir başvurusunda bulunacağım. Yani ben projeye tedbir koydurtacağım. Herhalde şey olur, ona göre değerlendirmesini yapıp bilir kişiler gerçek anlamda proje şartnamesini göz önüne alarak e, proje ücretimizi alacağız o şekilde. Ama dediğim gibi iyi haber, benim projemin e, bu yayının e, kapak fotoğrafında olarak paylaştığım e, ilkeselliği içerisinde barındıran bir proje birinci olmuş. Yani onu seçmişler. Bizimkini birinci elemede elemişler, yeterli olgunluğa ulaşmadı vesaire gibi herhangi bir bireysel değerlendirme yaparak, yani herkes kendi bireysel değerlendirmesini yaparak o kararı almışlar. Ee, yani öyle bir değerlendirmeye ihtiyacı normalde şeydir, şartnameye göre değerlendirmenin yapılması gerekir ve şartnamenin bütün gerekliliklerini sağlıyor benim projem. Ee, yani dolayısıyla mahkemelik olacağız gibi o süreçte de avukat arkadaşı bilgilendirdim. Ee, gidip görüşeceğiz. Ondan sonra herhalde gerekli başvuru yapar, tedbir koşullarını yerine getirir büyük bir ihtimalle. Böyle Türkiye'nin çirkin yüzü bu zaten. Yani bunu anlatmaya çalıştık. Yıllardır biz on yedi yıllık, yirmi yıllık mesleki yaşantımda hep bunu anlatmaya çalıştım ben. Bununla mücadele ettim. Çirkin yönleriyle mücadele ettim. Ee, yani gereksiz şekilde, hatta dosya teslimleri bile şey olmayabilir yani. Şartnameye uygun olmayabilir. Yani onlar elenme nedeni normalde. Direkt eleyecek yani. Ona bakmaya, bakmaya gerek yok. Proje şartnamesi yayın proje şartnamesine göre tasarım gerekiyorsa ona göre tasarım yapma gerekir. Gidip göreceğiz. Kolokyuma katılacağız arkadaşlar. on beş Şubat'ta e, Kolokyum bitiyor, sergi bitiyor. on beşinden sonra kolokyum bir tartışma şeyi olacaktır, toplantısı olacaktır. O toplantıda e, gerekli değerlendirmelere göre e, tartışma koşulları sağlanarak veya kayıt altına alınarak tedbir koşulları yerine getirilecektir büyük bir ihtimalle. Yani itirazlar kabul edilecektir. E, ona göre e, tekrar bir değerlendirme yapılacaktır. Bu ön değerlendirme bence. E, ben ilk defa katılmıyorum yarışma projelerine. Bu ikinci oldu. E, üçüncü, üçüncü oldu hatta. İkincisi bir ajanda yarışma projesiydi. O ajanda e, yarışmasına verdiğimiz projeyi de iki bin yirmi beşte Ankara Mimarlar Odası şey yapmadı, yayınlamadı. Kimseninkini yayınlamadı büyük bir ihtimalle. Sonraki yıllara kaldı büyük bir ihtimalle. Böyle e, başka söylenecek, e, dediğim gibi mahkeme süreci devam edecek. Onu avukat arkadaşlar giderirler artık. Biz gerekli dilekçeyi, mimari, mesleki açıklama yazarız. Şartnameyi de ekine koyarız. O şekilde e, değerlendirmesi yapılır. Ona göre para al, para para kazanma olayı da yani güzel bir projeydi. Parası da güzeldi. Uygulama projesi kime verildi bilmiyorum. O kolokyumdan sonra belli olacaktır. Dediğim gibi e, kolokyumda artık e, gerekli itirazları yapıp ondan sonra sonuca gideceğiz büyük bir ihtimalle. E, ben bilerek paftamı öyle hazırlamıştım. E, dört tane A sıfır pafta, büyük pafta fotoblok olarak detaylı şekilde alan paylaşımları da gözetilerek e, şey eklemiştim. E, tas- tasarım paftalarını eklemiştim, proje paftalarını eklemiştim. Yani ona göre değerlendireceklerdir. E, tabii ki şu anda şey esas önemli olan konu projeyi teslim almak mı? Gidip kolokyum sonrası gidip projeleri teslim almak mı? Yoksa paftaları saklayıp e, biz bunları teslim ettik, bu bunlar bunlar teslim edildi deyip otuz günlük süreç içerisinde e, şey mi yapmak doğru olanı? E, beklemek mi yani otuz günlük süreç içerisinde mi başvuruyu yapmak doğru olanı? Onu avukat arkadaşlarla görüşeceğiz artık. O şekilde ilerleyecektir. Ee, yani güzel bir araziydi. Ee, arazi güzeldi. Ee, fizyoterapi ve hidroterapi merkezi. Yani tasarım alanı olarak da hidroterapi ve e, fizyoterapi e, gereksinmelerine uygun, o ses kalitesini sağlayan, o doğal enerji içerisinde, içerisinde barındıran bir alandı. Onu tasarım haftamızda göstermiştik. Ciddi anlamda araştırmalar da yaparak, hatta ra- tasarım raporunu da şey yaptık. Gerekli e, kaynakları da ekledik. E, temin etsinler diye, görsünler diye. E, yani dolayısıyla herhalde bizim ünlülüğümüz e, çabuk yayılıyor veya şizofreniler, e, kaçak göçek e, rumuz ihbarları yapanlar, e, şey yap, kırtasiye olabilir, kırtasiye sırasında baskıyı alırken e, bir gören birkaç tane özel öğren, özel üniversiteden gelen öğrenciler vardı. Onlardan dolayı yayılmış olabilir. Ama o nedenle elenmemiş. E, o yeterli olgunluğa erişmediği için elemişler. Ama sebebini belirtmemişler. Benim gibi birkaç tane proje var öyle. Ona yakın proje var.
E, onları şey yapmak gerekiyor. Benzer biçimde şeyleri de, yani gereksiz e, tasarım kriterlerine uymayan projeleri de, hiçbir şekilde uymayan projeleri de şey yapmışlar. İkinci elemede elemişler. Öyle öyle yukarıya doğru gitmiş. Bizimkini niye elediler hakikaten bilmiyorum. Yani niye yeterli olgunluk dedikleri, aradıkları kriter ne? Onu öğreneceğiz kolokyumda. E, ciddi anlamda tartışmalar olacaktır. Yani ona herkes hazır olmalı. Kolokyumda göreceğiz bakalım hangi firmaların katıldığını ve itiraz sürecinin nasıl belirleneceğini, itiraz değerlendirmesinin gerçek anlamda bilir kişilerle nasıl değerlendirileceğini göreceğiz. E, yani öyle e, tasarım konusunda e, belli başlı projeleri e, değerlendirmişler ama yani beni çok şaşırttı. yüz yetmiş yedi tane katılımın olması çok şaşırttı. O kadar talep olacağını ve o kadar katılımın olacağını hiç varsaymıyordum. Yani çünkü genelde bizim gibi firmalar böyle projelerin peşinde koşmazlar. Yani biz garanti işler, devlet işleri, şunları bunları tasarım peşinde koşuyoruz. Daha büyük projeler, yani daha büyük bütçeli projeler, böyle küçük projeler değil, daha büyük bütçe, bütçeli projelerin çalışmalarını yürütüyoruz. Ee, yani ciddi anlamda şaşırdım yani yüz yetmiş yedi tane katılımın olması, katılan projenin olması. Çünkü ben götürüp ilk teslim eden bendim. Ee, benim projemdi yani ilk teslim edilen proje benim projemdi. Kaybol, kaybolur endişesi vardı. Kaybolacak mı, kaybolmayacak mı veya ne olacak? Belki de kayboldu, o yüzden ön olgunlaşma sağlanamadı diyorlar. Yani biliyorsunuz öyle çirkin şeyler oluyor. Ee, daha evvel Open Gap'in projesine katılmıştım. O proje daha e, tasarımı çok daha şeydi, olgundu. Sonra eskiz çalışmalarıyla falan filan deşifre ettiler benim projemi. Sonraki süreçte tabii ki biz gidip başvurmadık. Adli süreçlere İspanya'nın e, açmış olduğu projenin şeylerine katılmadık. Gidip itiraz etmedik. Öyle kapandı gitti. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde hazırlamış olduğum bir projeydi. Ondan sonraki süreçte çok çirkin şeyler oldu tabii ki. Yani yıldırma politikaları, psikolojik baskılar vesaire mesela devlet eliyle, yani biliyorsunuz Türkiye tamamen dışa bağımlı bir ülke ve e, dışarıdaki ülkelerin, Avrupa gücü özellikle Amerika gücü e, ülkelerin e, baskısıyla hareket ediyor Türkiye. O yüzden piyon bir ülke Türkiye. Yani o yüzden o yüzden ben bir artık şey yapmıyorum, siyasette ilgilenmiyorum. Yani arada bir izliyorum ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Deli gibi tartışıyorlar artık. Şöyle olur, böyle olur. Savaşlar, savaşlar bitti, her şey bitti. Öyle tartışıyorlar deli gibi. Böyle arkadaşlar, yani projenin detaylarını görmek isteyenler için e, LinkedIn sayfamda şey yaptım, e, paylaştım. Orada detaylı paftaları görebilirsiniz, değerlendirmenizi yapabilirsiniz, kendinizi geliştirebilirsiniz veya e, kendi beyninizde farklı öneriler canlanıyorsa, farklı tasarım şekilleri oluşuyorsa onları not alabilirsiniz kendiniz için veya hatıra olarak saklayabilirsiniz rumuzu. Ee, onun için paylaştım. Ee, dediğim gibi sergisi yapılacak iki, beş Şubat'la on beş Şubat arasında sergisi yapılacakmış.
E, Bodrum Here-, Herodot e, sergi salonunda yapılacakmış. Oraya katılım sağlayabilirsiniz. Çok değerli projelerin olduğuna inanıyorum. Yani çok farklı çözümlerin de olduğuna inanıyorum. Yani gelip görebilirsiniz. E, şartname eklerini e, edinebilirdiniz. Şartname eklerini edinebilirdiniz. Ama onu kaldırmışlar sanırım. İsterseniz bana ulaşırsanız ben şartname eklerini de sizlere veririm. O şekilde incelersiniz, değerlendirmenizi yaparsınız. Yani objektif şekilde değerlendirme yapmak için de bir mimar, bir mühendis için olağanüstü katkılar sağlayacaktır sizlere. Ee, öyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, bu seferlik böyle üzücü, hem üzücü hem iyi bir haber verdim. Yani süreç devam ediyor. Hala bitmiş değil. E, bu tarz projeler böyledir zaten. Yani çok şeydir. E, uzar gider yani. Öyle paranı almak kolay değildir. E, gidip itiraz etmen lazım. Yıllar da alabilir yani. Gidip itiraz edersin, mahkemeye verirsin. üç yıl, beş yıl, on yıl sürer gider. E, yani o arazi zaten şeye uygun değildi. Hastane yapımına uygun değildi. Çünkü emsal değerleri itibariyle altı buçuk metreye izin veriyorlar yüksekliği, kat yüksekliği olarak. Ee, yani proje soru cevap aşamasında on buçuk metreye kadar çıkarmış arkadaşlar. Yani başka insanların, cevap veren arkadaşların, o operatörlükteki arkadaşların e, şeyleriyle, ne derler, yorumlarıyla on buçuk metreye kadar çıkmıştı. Normalde altı buçuk metre ve emsal değerlerini o proje sağlamıyor zaten. Yani talep ettikleri e, tasarım alanları emsal değerini sağlamıyor. Emsal değerinin altında kalıyor, şey üzerinde kalıyor e, arazi yapısı itibariyle. O yüzden bir bodrum kat yapmak gerekiyor. Bodrum katta çözmüştüm ben. E, bodrum kat ilavesiyle, şartnamede belirtilen bodrum kat eklemesiyle çözmüştüm ben çoğu detayı. E, çevreyle iletişimini de yangın merdivenlerini de tasarlayarak o şekilde e, bağlantıyı kurmuştum çevreyle alakalı. E, yani böyle diğer projeler buna uygun değil. Büyük ihtimalle yangın çıkışlarda falan yok biliyorsun. Son dönemde bir e, Grand Kartal'da yangın çıktı. E, ölen insanları biliyorsunuz. yüz yetmiş sekiz can kaybı oldu. Yani e, bu tarz kriterler, bu tarz şartnameler önemlidir. Mimarlar bunu önemsemezler ama şeydir böyle yani direkt iki tane şey paylaşmışlar. Yani iki tane görsel paylaşmışlar. Birinciyi öyle tanıtmışlar. O görsel e, görselin aynısı bizlerde de var. Tabii e, kullandığımız programların görüntü kalitesinin de önemi var burada. Bizim renderlarımız tabii ki şey değil. Yani onlar kullandıkları programa göre değişiyor. E, değerlendirmenin ona göre değil de şartnameye göre yapılması gerekiyordu. Dediğim gibi yani ona göre yapılması gerekiyordu. Çünkü şu programla tasarlayın, bu programla tasarlayın gibi e, detayları yazmamışlardı şartnameye. Herkes özgürdü, free'di. Hangi programda tasarlarla, tasarlarsa. Dolayısıyla bu, bu, bu bir tasarım kriteri değil veya değerlendirme kriteri değil. Hangi programda yaptığının bir önemi yok. Yani hangi programda yaptığının bir önemi yok. Ona göre şey yapmaları gerekirdi.
İşte girişi nereden yapmış, işte ambulans nereden girecek, işte otopark alanı nerede olacak vesaire gibi sıkıntıları vardı. Ya teknik hacimleri bile çöz-, çözdüklerini zannetmiyorum. Yani ben on buçuk metre çok ciddi bir e, ihlal, e, çevre yani gerçek anlamda e, proje alanının tasarım kriterlerini ihlal, yani ona göre değerlendirmeler gerekirdi. E, bir itirazımızı yapacağız. Detaylı paftasını, detaylı açıklamalarını, detaylı itiraz metnini ben hazırlarım zaten orada. Ona göre e, teslim eder, döner geliriz, projelerimizi de alıp, alıp geliriz gibi geliyor. E, Mimarlar Odası bu konuda tarafsız kalacaktır. Zannetmiyorum şey olacağını. Çünkü düzenleyenler onlar. E, yani jüri, jürinin işi bitmiş durumda şu anda. Artık e, gerekli şartnameye uygun e, şekilde de değerlendirmenin yapılması gerekiyor. Tekrar yüz yetmiş yedi tane proje tekrar ele, ele alınacaktır. E, onun endişesi yok tabii ki. E, yani böyle projeler böyle genelde şeydir işte böyle e, yani uçsun, ayakları yere basmasın, öyle projeleri tercih ederler ama öyle projeler uygulama aşamasında şey değildir. E, uygulama aşamasında ne derler? E, elenir çabuk projeler. O projeler çok değişir. Çok farklı değişkenlikler gösterilir. Yani inanılmaz derecede structural e, gereksinmeler değiştirir, eklemeler yapılır, ekonomi yükselir, estetik düşer. Yani o yüzden çok gerçekçi projeler yapmak gerekiyor. Arazinin gerçekçi projesi de bizden çıktı ve veya diğer elenen arkadaşlar, ilk, aşa- ilk aşamada elenen arkadaşlardan herhalde olgunluğa ulaşmadığını varsayıp söyleyip e, eleyen arkadaşların e, inisiyatifindeydi. Yani normalde bence şeyi bilgilendirmeleri gerekirdi. E, e, değerlendirme şartnamesini yazmalar gerekirdi. İşte birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama, dördüncü aşama şeklinde değerlendirmenin yapılacağı yazılmalıydı şartnameye. E, yazmamışlardı onu da. Yani onlar eksiklikler, işte ciddi eksiklikler e, veya değerlendirmeler neye göre yapılacağını söylemeleri gerekir ki ona göre şekillensin şeyler. E, jüri üyeleri şeyi kabul etmişler. Kimseyi tanımadıklarını falan filan ta- tanımadıklarını söylemişler. E, ben onun da başvurusunu yapacağım. E, yani telefon kayıtları incelensin. E, ona göre şey yaparız. Kim taraflı kim tarafsız belli ortaya çıkar. Suç varsa da cezalandırılırlar zaten. Bizim adli yargılarımız buna elverişli. Herkesi nasıl suçluyorlarsa, yargılıyorlarsa onların da yargılama süreci tamamlanır. E, yani böyle e, piyasada dediğim gibi e, tabii ki firmalar birbirlerini etkiliyorlar. Yani çıkar e, çıkar ilişkileri her zaman her şirkette vardır. Piyasayı etkilerler. E, yani işte şöyleydi böyleydi falan deyip kişi, kişi, kişileri fişlerler, mimlerler. E, biz zaten öyle yaşıyoruz zaten. Yani benim öyle kaygılarım yok. E, göreceğiz bakalım ilerleyen süreçlerdeki e, uygulamalarını, şeylerini göreceğiz. E, yani zaten adli yollardan da biz e, gereken tedbirleri alacağız. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Şimdilik böyle, görüşmek üzere. Hoşça kalın.